Hasta olursak ne yapmalıyız? Kendimizi hasta gibi hissedersek hemen büyüklerimize haber vermeliyiz. İyileşmek için hastaneye gitmemiz gerekebilir. Hastaneye gittiğimizde sağlık çalışanları bize ne yapmamız gerektiğini anlatacaktır. Sağlık çalışanı bizi muayene ederek hasta olduğumuza karar verirse belki bize ilaç verebilir. Hastanede yatmamız gerekirse ilaçlarımızı bize hemşireler verir. Evimizde ise ilaçlarımızı bize büyüklerimiz verir. İyileşene kadar okula gitmemeliyiz, evde dinlenmeliyiz. Çabucak iyileşmek için sağlıklı beslenmeliyiz, su içmeliyiz, geceleri erken uyumalıyız, sık sık ellerimizi su ve sabunla yıkamalıyız. Ev karantinasındayken nelere dikkat etmeliyiz? Koronavirüs, bulaşıcı bir mikroptur. Bu mikrobun yaptığı hastalığa yeni koronavirüs hastalığı denir. Sağlık çalışanı bizi muayene ederek hasta olduğumuza karar verirse, mikrop başkasına bulaşmasın diye bize lütfen evden çıkma diyecektir. Bu duruma ev karantinası adı veriliyor. 14 gün evden çıkmamamız gerekiyor. Ev karantinasındayken nelere dikkat etmeliyiz? Bize verilen ilaçları kullanmalıyız. Hasta olduğumuz için evde maske takmalıyız. Büyüklerimize evimizi pencereyi açarak havalandırmaları gerektiğini hatırlatmalıyız. Sağlıklı beslenmeliyiz. Günde 6 bardak su içmeliyiz. Susadıysak 6 bardaktan fazla da içebiliriz. Uyuyup güzelce dinlenmeliyiz. Kendimizi kötü hissettiğimizde büyüklerimize söylemeliyiz. İyileşmek için belki yeniden hastaneye gitmemiz gerekebilir. İyileşene kadar evde güzel vakit geçirebiliriz. Oyuncaklarımızla oynayabiliriz, kitaplarımızın resimlerine bakarak hayal ettiğimiz hikayeleri anlatabiliriz, yapboz yapabiliriz, resim yapabiliriz, kumaşları bağlayarak oyuncaklarımızı elbise yapabiliriz. Benim aklıma bunlar geldi. Siz de söyler misiniz evde başka nasıl güzel vakit geçirebiliriz? Sizi çok seviyoruz. Anlattıklarımı tekrar izlemek isterseniz öğretmeninize söyleyebilirsiniz. Bu videoyu nerede bulacağınızı size öğretecektir. Hoşça kalın.